Kritik bölgelerde Türkiye'nin bu dengeleyici potansiyeli Batı açısından da çok önemli olduğunu düşünüyorum ama bir yandan da Türkiye kritik noktalarda güvenlik sorunu yaşadığında da Batı'dan tam olarak destek görmediğini de biliyoruz. O yüzden Rusya ile ilişkilerini geliştirirken bir ölçüde de dengeli bir pozisyon geliştirmeye çalışıyor. Yani bir yandan Rusya'yı dengeliyor ama bir yandan da Rusya ile tam olarak karşı karşıya gelmemek için, çünkü Türkiye'nin ekonomik ilişkileri de çok önemli, ticareti önemli, turizm konusunda işbirlikleri var ve Rusya'nın da Türkiye'de teknolojik yatırımları da var.
Evet.
Yani Türkiye'de Akkuyu nükleer santralini yapıyor. Uzun vadeli yatırımları da var. Bu ölçüde Rusya ile her ne kadar bazı konularda anlaşmasa da uzun vadeli ilişkilerini düşünerek, göz önünde bulundurarak dengeli bir ilişki geliştirmeye çalışıyor Türkiye.
Mehmet Kancı, ne dersiniz? Yani Birinci Dünya Savaşı'nda hani tarihten öğrendiğimiz cephelerde Osmanlı kaybetmedi ama işte bizimle beraber müttefiklerimiz kaybettiği için biz kaybettik anlayışı var ama nerede durduğumuzun çok önemi var mı bu süreçte veya bizi ne kadar etkiler nerede durduğumuz? Burada hangi kriterleri dikkate almalıyız? Güvenlik mi, ekonomi mi, diplomasi mi, tarihi ilişkiler mi? Neye bakacağız? Yoksa hepsine mi bakacağız?
Yani hem hepsine bakacağız hem de kendi çıkarlarımıza bakacağız. Şimdi biraz önce bir şey söyledim. Müttefiklerimiz kaybettiği için biz de kaybettik şeklinde kabul ediliyor. Peki Birinci Dünya Savaşı'nda İngiliz ordusu Filistin'de ilerleyip Kudüs'ü aldığında hangi ülkenin kiliselerinde çanlar çaldı? Müttefikimiz Almanya'nın kiliselerinde kutlama çanları çaldı İngilizler Kudüs'ü aldığında. Peki 1918'de Kafkas İslam Ordusu Bakü'yü ele geçirmek için harekete geçtiğinde yalnızca Bolşeviklere, Ermenilere ve İngiliz ordusuna karşı mı mücadele etti Kafkas İslam Ordusu? Hayır, Enver Paşa Almanların da kontrol ettiği Savunma Bakanlığı'ndaki telgraftan Nuri Paşa'ya telgraf çekerken Bakü'ye girmeyin derken kendi evindeki özel telgraf hattından Bakü'ye mutlaka girin mesajını çekiyordu. Yani Osmanlı'da Birinci Dünya Savaşı'nda yalnızca hasım ittifakla değil, kendi müttefikleri görünen ülkelerle de mücadele etti.
Bugün çok da farklı değil ama.
Dolayısıyla evet, yani biz dolayısıyla kendi gücümüzü kendimiz almak, kendimizden almak mecburiyetindeyiz.
<laughs>
Mustafa Kemal Atatürk de bunu söyledi.